Merhaba arkadaşlar. Bugün İtalyan tatlısı panna cotta tarifini sizlere vermek istiyorum. Çok hafif, çok güzel bir yaz tatlısı. Yemelere doyamayacaksınız. Bunun için malzemelerimiz vanilyamız, yaprak jelatinimiz, yaprak jelatininiz yoksa toz jelatin de kullanabilirsiniz. Şekerimiz, kremamız ve sütümüz var. Yaprak jelatinimizi biraz eriyebilmesi için suyun içerisinde koyuyorum ve bir müddet bunun biraz yumuşamasını bekleyeceğim. Tenceremizin içerisine sütümüzü, sıvı kremamızı ve şekerimizi koyup ısıtma işlemine başlıyoruz. Bu tatlının özelliği içerisine hiçbir şekilde un, mısır nişastası, herhangi bir nişasta türü kullanılmaması. Sadece süt, krema ve şeker, bir de jelatinden oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu ısıtma işlemine başlıyorum. Biraz sonra içerisine jelatini de ekleyeceğim. Jelatinim suyun içerisinde oldukça yumuşadı. Bunu alıp artık tatlımın içerisine ekleyebilirim. Tatlının ısısıyla hemen çözünecektir. Bu şekilde ısıtma işlemine devam ediyorum. Ve içerisine vanilyamı da ekliyorum. Isınmaya başladı çünkü arkadaşlar. Isındıktan bir müddet sonra hemen altını kapatacağım. Fazla kaynamaması gerekiyor. Vanilyamı da böylelikle eklemiş oldum. Bütün malzemelerim eklendi. Evet, kaynadı. Bu kaynama işleminden sonra bir iki dakika bu şekilde kaynıyor ve sonrası altını kapatıyoruz arkadaşlar. Çok fazla da kaynamasına izin vermeyeceğiz. Evet, görüyorsunuz kaynaması oldu. Artık altını kapatıyorum.
Evet, tatlılarımızı kaplarımıza koyduk. Biraz dışarıda soğuttuktan sonra buzdolabına kaldıracağım bunları. Buzdolabında soğutacağım. Yaklaşık 3 saatlik bir soğutma yeterli geliyor. Panna cottamızı buzdolabına kaldırdıktan sonra üzeri için sos hazırlıyorum. Bunu ben çikolatalı olarak yapıyorum. İsterseniz siz frambuaz, böğürtlen, karadut veya buna benzer meyvelerle ya da çilek mesela bu tür meyvelerle de sosu hazırlayabilirsiniz. Bunun için kremamı ocağa koydum. Yarım paket kadar krema kullanıyorum. Onunla birlikte bitter çikolatalarım var. Bitter çikolatalarımı içine atıp eritme işlemine başlıyorum. Daha sonra içerisine bir kaşık da kakao. İçerisine kakaonu da ekledikten sonra kremam kıvamını almaya başladı. Çok hafif köpürdüğü zaman, kaynadığı zaman altını kapatıyorum. Evet, panna cottamızı tabağa ters olarak çevirdim. Üzerine ister sos yapabilirsiniz, isterseniz sos yapmadan da yiyebilirsiniz. Nasıl tercihiniz varsa biz bu şekilde sos yaparak tüketmeyi tercih ediyoruz. Evet. Evet, bugünkü panna cotta yapımımız bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.